Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna karşınızdayım. Bu yepyeni bir oyunda çok güzel bir daha oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Her zamanki gibi kazanacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu sakın yapmayın. Bu paralı arkadaşlar. Yani boşuna para verebilirsiniz. Mesela arkadaşlar, yanımda arkadaşım da var.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar zaten ben videolara gelmeye çalışıyorum bazen.
Evet arkadaşlar.
Eskiden sık sık beraber çekerdik ama şimdi çok buluşamadık.
Aynen, çünkü artık okullar başladı arkadaşlar. Bakın hemen iki tane sokayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bugün hafta sonu olduğu için rahatız.
Evet arkadaşlar. Bugün tatil arkadaşlar. O yüzden keyfimize bakın.
Yarın da öyle.
Evet. Ben şunu şöyle bir söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada sınavlar çok zor. 4. sınıfta.
Arkadaşlar arkadaşlar giren giriyorsa oyunu kazanamıyorsunuz yani. Evet, bildiğiniz kazanamıyorsunuz.
O yüzden siyah sokmamaya çalışıyorsun. Aa arkadaşlar çok kritik.
Evet.
Ay bir tane girdi.
Yes arkadaşlar, yes yes yes.
Bir tane saktık.
Evet arkadaşlar, hemen şunu şöyle yapalım.
Arkadaşlar ben buradan pek siyah geleceğini sanmıyorum.
Arkadaşlar bakın, ben çok iyi bir ustayım. Abi şöyle vursam.
Arkadaşlar az daha siyah giriyordu.
Arkadaşlar. <coughs> Önü sırada. Şöyle buraya bakalım. Alamıyorum arkadaşlar ya. <clears throat> Adam soktu. Yani sokamıyorsaydı çok gülerdik. Demem.
Evet arkadaşlar.
Mesaj söyledim.
Arkadaşlar şu an adam bizden önde.
Şimdi kızı geçelim. Daha demin.
Arkadaşlar bu arada bu oyun gerçeği çok kötü bir şey.
Evet. Arkadaşlar yanlışlıkla soktum. Abi hayır ya.
Arkadaşlar
Çok kötü oldu bu. Çok da adam. Abi. Abi adam beni geçti. Ama kazanacağız, kazanacağız. Şunu soksun yeter.
Yes.
Bir tane soktuk arkadaşlar.
What? Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Daha fazla böyle içerik için sizden en az bir 10 like bekliyoruz. Fazla istedik belki biraz ama gelirse vallahi bir sonraki video.
Evet. Arkadaşlar ben de hiç fazla istemiyorum çünkü bazı YouTuber'lar 10 milyar mı ne istiyor?
10 milyar değil de olsan
5 bin falan istiyor.
Milyarda milyonda isteyen var da milyon çok az. Onlar PewDiePie, Mr.
Evet.
Beast falan.
Aynen. Arkadaşlar Mr. Beast izleyenler aşağı yorum yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar Mr. Beast çok para harcıyor ama işte çok kazanıyor.
Evet arkadaşlar, artık bunu atmak zorundayız. Hadi sok abi be. Sok onu da. Yes.
Arkadaşlar direkten döndü ya.
Adam ile hep bunu atmak zorunda. Adam ile hep bunu atacak. Ve kazanacağım ben. Baksanıza kazandım. Kazandım. Nasıl kazandı? Birinci. Nasıl kazanıyor? Arkadaşlar şimdi biraz da iyi giydim.
Evet arkadaşlar.
Aa, bizim bir yanımıza. Tamam. Ben bu sefer yenerim.
Arkadaşlar oyun çok zor.
Evet. Hadi soktum bir tane.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda bunu çekmeyeceğiz. Çünkü birazcık sıkılabilirsiniz. Kötü bir oyun.
Evet. Ben bunu rastgele atacağım. Adam sevinsin. Bir de giriyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Bye.